Herkese günaydın. Bugün 19 Şubat Pazartesi. Haftanın ilk işlem gününden herkese merhaba. Ben Özgür Fedai Durmaz. BIST endeksi geçtiğimiz haftayı %2,26 yükseliş, 204 puan artışla 9250 seviyesinden tamamlandı. Endekste geçtiğimiz hafta TL bazlı rekor kapanışlar gözlenirken ABD enflasyon verisi salı günü BIST endeksini baskılamıştı. Endekste geçtiğimiz haftanın son işlem gününde ise sanayi payları öncülüğünde hafif de olsa alış ağırlıklı bir seyir izlendi. BIST 100 endeksinde Ereğli, Aselsan, Zoren, TAV Havalimanları payları Cuma günü endeksi en çok yukarı taşıyan payların başında yer alırken BİM, Sabancı Holding ve Koç Holding payları ise endeksi en çok aşağı çeken paylar oldu. Endekste kısa vadede 9060 seviyesi pivot, 9300, 9345, 9390 seviyeleri direnç, 9205, 9165, 9120 seviyeleri destek olarak takip edilecek. Dolar bazlı ise 302,9, 304,5, 305,9 seviyeleri direnç, 300, 298,6 ve 297 seviyeleri destek olarak izlenecek. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası piyasa katılımcıları anketi açıklandı. Ankete göre TÜFE'de yıl sonu artış beklentisi %42,96 oldu. Bu yıl için gayri safi yurt içi hasıla artış beklentisi %3,4'ten %3,3'e, gelecek yıl için büyüme beklentisi %3,9'dan %3,8'e inerken Merkez Bankası'nın politika faizine ilişkin cari ay sonuna ve 3 ay sonrasına yönelik beklentiler %45 olarak belirlendi. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek anket sonuçlarını değerlendirerek piyasanın enflasyon beklentisinin ekonomik programın hedefine yaklaştığını söyledi.